Yarının enerjisiyle yola çıkanlar hayatı WAT'la şarj ediyor. Koç Holding'in e-mobilite sektöründeki markası WAT, güçlü altyapısıyla yolculuklarınıza güç ve güven katıyor. Uçtan uca şarj çözümleriyle elektrikli araç dönüşümünde yol gösterici bir rol üstleniyor. Şarj istasyonlarını kendi bünyesinde üreten, kurulumlarını anahtar teslim yöneten WAT, kurumsal, filo ve konut şarj yönetim sistemleriyle değişime güç veren çözümler sunuyor. WAT'ın yenilikçi dijital çözümleriyle elektrikli araç filonuzun veya site sakinlerinizin şarj tüketimlerini uzaktan takip edebilir, şarj istasyonunun uygunluk durumuna erişebilir, uzaktan şarj başlatıp bitirerek tüm şarj süreçlerinizi dijital olarak yönetebilirsiniz. WAT mobil uygulamasının ayrıcalıklı özellikleriyle de yola kesintisiz enerjiyle devam edebilirsiniz. E-mobilite dönüşümüne siz de katılın, değişimin bir parçası olmaya başlayın. WAT'la hayatınızı şarj edin.